Ula Kazım, boş kafalı Kazım. Hiç olmadı mı benim işim var, senin neyin var?
Nuri dayı, sen ne işinden bahsedersin? Benim gençliğim yeter, ismim yeter. Benim adım Faça Kazım.
Ula Kazım, seni ne yapmak lazım? Doğru dersin, faça senin ismindedir. Kolunda bacağında değil. Gel seni şu Master Eğitim Akademi'ye kaydedelim. Bir yakın koruma yapalım. Bir baltaya sap edelim seni Kazım.
Master Eğitim Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim Nuri Bey?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Master Eğitim Akademi'de kendimizi bulduk.
Nuri Bey, öncelikle çok yorgun olduğunuzu ve üzgün olduğunuzu görüyorum. Kurumumuzda kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Bu sizin bahsettiğiniz Faça Kazım denen genci bize gönderin. Hem onu meslek sahibi edindirelim hem de işe yerleştirelim.
Esah mı dersin be hocam? Keyfim yerine geldi, çak bir beşlik.